Evet, herkese selamlar, nasılsınız? Kolektife niyet alarak kartlarıma sordum. Aklınızdaki kişi bizi özledin mi? Durumlar ne? Bir bakmak istedim. Gördüğünüz gibi birden fazla desteden kart seçtim. Geliyorum. Ondan öncesi şunu söylemek istiyorum. Ee, bu kartım kendine attı. Duvarların çok yüksek, sana yakınlaşmama izin ver diyor. Yani muhtemelen sizi kızdırdı ve siz de ona e, engellediniz ya da e, soğuk yapıyorsunuz ve size yaklaşamadığını belirtiyor aklımızdaki kişi. Evet, e, sana karşı duygularım var. Evet, seni hala seviyorum ama bu ilişkinin bittiğini düşünüyorum artık. Geri dönüşün olmadığını düşünüyorum. Çünkü araya ben üçüncü kişileri soktum. Seni aldattım, kandırdım ve sen bunu yakaladın ya da yakalamadıysanız, hissediyorsanız da böyle bir şey var mı? Var. Evet, pişman mı? Pişman. Evet, özlüyor mu? Özlüyor. Evet, bu ayrılığı istemiyor mu? İstemiyor. Bu kişiyle evli olabilirsiniz ya da şu an dediğim gibi boşanma aşamasında olabilirsiniz ama bu kişinin hala size karşı duyguları var ve en yakınlarından senin onayını almaya çalışıyor. En yakınların seni savunmuyor diyor ve bunun için onaya ihtiyacım var diyor. Yani sen haklısın demelerini bekliyor. Başkalarının lafıyla hareket ediyor bu insan ve hala sizin onu sevdiğinizi düşünmek onu mutlu ediyor. Evet, zorluklar, gecikmeler, engeller, kolay olmayan olaylar. Burada deste sonunda da zaten aslan adam çıkmıştı. Bu da aynı etkiyi verir. Zamanı bırakma, kendini işte bir şeylerde zorlu durumların içine sokma. Ve sürekli videolarımda son zamanlarda bahsettiğim gibi aşkta mantıklı olma, hislerini dinlememe. Hislerinizi, duygularınızı kendinizin önüne koymayın çiçeklerim. Siz onu koşulsuz sevgi, karşılıklı aşk, barışma, mutluluk, memnuniyet. Yani siz onu o kadar güzel sevmişsiniz ki, yani o kadar çıkarsız sevmişsiniz ki ve o bunu o kadar hak etmemiş ki cümleyi de kuramadım sinirden. Gördüğünüz gibi bir kartımı açık bırakmıştım ki Fatma Ana'nın elidir ve e, şifa olsun, şifa olması niyetiyle bu şekilde e, açmıştım kartı. Diğerlerine de bakalım ne diyor. Dedim ya araya üçüncü kişiler girmiş, üçüncü kişileri sokmuş diye. Yosma çıktı. Alın işte. Diyor ki paraya ve şatafata çok düşkün. Yani bu kadın akıllı ve çekici bir kadınmış arkadaşlar ve tüm erkeklerin gözü üzerinde diyor. Zaten diyor ki yanındayken o seni iyileştirir ama sen de ona çok sevdiği şeyleri vermen lazım. Yani bir ticaret ilişkisi var burada. Ve inşallah ben bu durumun şifalanmasına niyet ediyorum burada hep hepimiz için. Ve diyor ki sağlıklı ve güçlü bir işi başaracaksın ve daha da güçleneceksin diyor. Özgürleşeceksin diyor bu durumlardan. İnşallah, amin. Kendi hür iradenle hareket edeceksin. Başkalarının lafına bakmadan bu tutum seni güçlendirecek. Anda şifanın, bilginin akmasına niyet ediyorum. Oldu, oldu, oldu. Ve ardından da her şey çok hızlı ilerleyecek. Ani haberler alacaksın.
Ve diyor ki beklemediğin olaylar olacak ve bu olanlar da sevindirici şekilde gerçekleşecek dedi. Aldık, kabul ettik. Bu da zaten şifanın çalıştığının bir mesajıdır, göstergesidir. Hepimize şifa olsun. Yani burada kader müdahale ediyor görünüyor arkadaşlar. Yani şu aralar kadersel durumlar oluyor. Zaten e, Akrep Dolunay'ından da bahsetmiştim bir önceki açılımlarımda. Karşınıza çıkan, yolunuzun kesiştiği, geri döndüğünüz kişiler, ilişkiler ya da olaylar, durumlar her neyse bunların her biri kaderseldir. Bunun da dipnotunu düşmek istedim. Şifa olsun.